The Walking Dead 11 sezonu boyunca düzinelerce yan karakter tanıttı ve öldürdü. Ve bunlar ne düşman olsun ne de bizim tarafımızda olanlar olsun. İstatistiklere göre The Walking Dead hayranları bazı karakterlerden gerçekten çok ama çok nefret ediyor. Bu videomuzda The Walking Dead'de en çok nefret edilen 20 tane karakterimizi listeledik. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu söylediğim karakterlerin benimle hiçbir alakası yok. Ben sadece istatistikler ne söylüyorsa onu sizlere aktarıyorum. Yani yorumlarda lütfen bana kızmayın. Çünkü benim de bu listede aslında çok sevdiğim karakterler var. Ama çoğunluk olarak The Walking Dead hayranları bu karakterleri sevmiyor. Sizi hiç tutmak istemiyorum. Yorumlarda bu karakterlerin bu kadar nefret almasını hak ettiğini veya hak etmediğini yazabilirsiniz. O zaman sizi hiç tutmuyorum. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz hadi videomuza geçelim. Jadis. Jadis çoğunlukla çöpçülerin lideri olarak biliniyordu ve pek çok hayranın başından beri sevdiği biri değildi. Özellikle bu karakter ve topluluğu 7. sezonda Rick ve grubuna ihanet ettikten sonra bu karaktere olan nefret seviyesi daha da yükseklere çıktı. Ama sonunda izleyiciler onun travmatik geçmişini ve gerçek adını öğrendi. Ona bir şans verdi hayranlar ama o bunu mahvetti. Jadis köprü patlamasından sonra Rick'in hayatını kurtardığında bile Rick'in The Walking Dead'den ayrılmasından onu sorumlu tuttu hayranlar. Ve bu şekilde en çok nefret edilen The Walking Dead karakterlerinde yerini aldı. Ed. Ed, The Walking Dead'deki ilk gerçek kötü adamlardan biriydi. Kadınları taciz eden bir adamdan nefret etmek kolaydır ve dövdüğü kadın sevgili Carol olduğunda çoğu hayranın zombiler tarafından yendiğini görmek istediği ilk insan oydu. Ed'in ölmesine kimsenin üzülmediğini söylemek doğru olur. Ed, Carol'ın bu kadar güçlü bir karakter olmasının nedenlerinden biri olabilir. Ancak bu ona ve kamplarındaki diğer kadınlara davranış biçimini mazur göstermez. Gabriel. Peder Gabriel ilk ortaya çıktığı andan itibaren en nefret edilen Walking Dead karakterlerinden biriydi. Kendi hayatını korumak için tüm cemaatini ölmesine izin veren bir papazdı. Hayatta kalanlar ortaya çıktığında onları orada istemedi ve Negan'la tanıştığı anda onları ihanet etmeye çalıştı. O bir korkaktı ve dizide hayranların favorilerini sürekli tehlikeye attı. Peder Gabriel o zamandan beri güçlendi ve meşhur bir savaşçı oldu. Sonunda yaşadı ve deneyimleri sayesinde daha iyi bir adam olduğunu kanıtladı. Ama hayranların nefreti hala tam olarak gitmedi. Rosita Espinosa. Rosita bir zamanlar The Walking Dead'de sevilen bir karakterdi. Abraham ve Eugene ile tanıtıldı ve çivi kadar sertti. Gruba güçlü ve baskın bir kadının katıldığını görmek güzeldi. Ama işler Abraham öldükten sonra değişti. Kendinden şüphe duyuyor ve güçlü bir kadın olmaktan çıkıp grup için daha çok bir yük haline geliyordu. Ama bence bu nefret sadece 7. ve 8. sezon Rosita için geçerli. Çünkü bence 9. 10. ve 11. sezonda iyi bir hikayesi vardı. Ve Rosita'nın en üzücü ölümlerden birine sahip olduğunu da unutmayalım. Eugene. Eugene ilk geldiğinde ondan nefret etmek çok kolaydı. O, Abraham ve Rosita üçlüsünün zayıf bir halkasıydı ve Abraham onu koruma görevini üstlenmek zorunda kalıyordu. Abraham'ın kendisini koruması için virüse bir çare bulabileceği hakkında yalan söylediği ortaya çıkınca daha da aşağılık oldu. Eugene tam olarak bir korkaktı ve kendini kanıtlaması çok ama çok uzun bir süre aldı. 7. sezondan sonra gruba ihanet etmesi vesaire. Ama 8. sezonun finalinde mermileri bozuk yaparak bizim ana grubumuzun kazanmasını sağladı. Ama hayranlığın gözünde hala nefret edilen bir karakterdi hala Eugene. Ve finalle beraber artık en nefret edilen Walking Dead karakterlerinden biri olmasa da Eugene finale kadar hayatta kalmayı başardı. Aiden Monroe. Aiden, Rick ve hayatta kalanları ortaya çıktığında Alexandria topluluğunun bir parçasıydı. Ne Aiden ne de arkadaşı Nicholas yürüyen ölülerle nasıl başa çıkacaklarını zaten bilmiyorlardı ve yaptıkları hatalar sonunda hayatlarına mal oldu. Ve bu karakter dizide sadece 2 bölüm oynadı. Hayranların ondan nefret etmesi için gerçekten gereken tek şey buydu ve o öldüğünde herkes hak ettiğini düşündü ve kimse umursamadı. Bob Stookey. Ölümü üzücüydü ama yine de hayranların büyük bir favorisi değildi. İçki sorunları ve beceriksizliği nedeniyle herkesi tehlikeye attı. Aynı zamanda bir takım oyuncusu değildi ve ölümü aslında sonunda grubu daha da güçlendirdi. Milton. Valinin sağ kolu Milton hayranların favorisi değildi ve bu hikaye boyunca kolayca en nefret edilen Walking Dead karakterlerinden biriydi. Milton, dirilen ölülerin gerçekte ne hakkında olduğunu anlamaya çalışan bir bilim adamıydı. Ancak sonunda dönüşerek Andrei'yi öldürdüğünde sonuna kadar tembel bir karakter olarak sona erdi. Richard. Richard savaşı kurtarıcılara götürmek istedi ve savaş için ölmesi gerektiğini düşündü. Ve Morgan'ın çocuğu gibi olan Benjamin'i yanlışlıkla ölümüne sebep olduktan sonra kendisini şehit etme hedefinde başarısız oldu ve Morgan daha fazla ölümü durdurmak için onu öldürdü. Enid. Enid'in üzücü bir ölümü vardı. O da kafası Alpha tarafından bir sopaya koyulmuştu. Ama yine de en nefret edilen karakterler listesinde kendisi yer alıyor. Bunun sebebi hayranların ölen bu karaktere çok bağlanamamasıydı. Ailesi öldükten sonra dizide güzel bir giriş yaparken hızla yokuş aşağı gitti. Enid güçlü bir hayatta kalan olmaktan basitçe bir aşk ilgisine dönüşmeye ve hayranların onu gruba kabul etmesi için sevilen hayatta kalanları birçok kez riske atmaya gitti. Tartışmasız en unutulabilir karakterlerden biriydi. Sam Anderson. Sam, hayranların gittiğini görmek istediği The Walking Dead'de ortaya çıkan birçok çocuktan biriydi. Annesi kısa bir süre için Rick Grimes'ın sevgilisi haline gelen Jesse'ydi. Ne yazık ki Carol, Sam'i silahı hakkında sessiz kalması için korkuttuğunda en nefret edilen Walking Dead karakterlerinden birine dönüştürmekten kısmen sorumluydu. Onu öldürmekle tehdit etti ve ruhu asla düzelmedi. Bundan sonra Sam hep kendi odasında kalıyordu ve her şeyden korkmaya başladı. Kısa bir süre içerisinde en nefret edilen Walking Dead karakterlerine yerini aldı. Rick, Sam'in ailesini kurtarmaya çalıştığında bir zombi sürüsünün ortasında susmadı ve bu onun ve annesinin aylakların elinde ölmesine neden olan şeydi. Lori Grimes. Rick Grimes ilk bölümde komadan uyandığında tek hedefi karısı Lori ve oğlu Carl'ı bulmaktı. Yola çıktı ve hayranları endişeyle onun ailesiyle yeniden bir araya geldiğini görmek istedi. Onları en iyi arkadaşı Shane ile buldu ve Lori, Rick ortaya çıkana kadar çoktan yoluna devam etmişti ve fikrini değiştirerek kocasına geri döndü. Ancak Sonra Lori genel dırdırcı eş oldu. Hayranlar bu karakterden o kadar nefret ediyordu ki Judith'in en nefret edilen Walking Dead karakterlerinden biri olarak doğururken Judith'i doğururken öldüğüne kimse aldırmadı. Ölümü üzücüydü ve neredeyse Rick'i mahvetti. Ancak hayranlar onun gittiğini görmekten mutlu görünüyordu. Lizzie. Lizzie bu listedeki ikinci çocuk ve olağanüstü bir vaka. Carol kendi ailesini kaybetmişti ve şimdi Lizzie ve kız kardeşi Mickey ile annelik görevini oynuyordu. Bununla birlikte dizi ilerledikçe özellikle herkese geç döndüklerinde insanların muhtemelen öldüğünü söylemeye çalışan ses olduğu için çok sinir bozucu oldu. Zombilerle konuşmaya çalışıyordu ve kendini gerçek insanlardan çok zombilere özdeşleştirmeye başladığında karamsar tavrı şaşırtıcı bir hal aldı. Ve çok karanlık bir şekilde tüm zombilerin kötü olmadığını göstermek için 10 yaşındaki kız kardeşini öldürerek bunu kanıtlamaya çalıştı. Carol çiçeklere bakması için onu dışarı çıkardı ve hayranlarını artık onu görmek ve ondan haber almak zorunda kalmaktan kurtarmak için kafasına bir kurşun sıktı. Travmatik bir bölümdü gerçekten. Andrea. Çizgi romanlarda Carol kendi canına kıyan yapışkan ve duygusal olarak bodur bir kadındı. Çizgi romanlarda Andrea ise çivi kadar sert ve neredeyse herkesten daha uzun hayatta kaldı. Hatta Rick'e aşık bile olmuştu. TV dizisinde Carol mücadelenin üstesinden geldi ve en tatmin edici karakter yaylarından birine sahipken Andrea dizinin ilk sezonlarında inanılmaz derecede önemli bir role sahip olmasına rağmen en nefret edilen yardımcı karakterlerden biriydi. Spencer Monroe. En nefret edilen Walking Dead karakterlerinden bazıları Alexandria'da yaşıyordu. Rick Grimes ve arkadaşları gelip Alexandria'yı daha güvenli bir yer yapmak için bunu kötü karşılayan bir kişi ebeveynleri başlangıçta lider olan Spencer'dı. Çoğu insanın Spencer'dan nefret etmesinin ana nedeni onun her şeyi eline teslim eden bir korkak olmasıydı. Rick ortaya çıkıp güya hayatı herkes için zorlaştırdığında birinin altında çalışmak zorunda kalma fikrinden nefret ediyordu. Negan'ın bile Spencer'a ayıracak vakti yoktu ve Spencer'ın etraflarındaki herkese karşı bir yük olduğunu anlayınca onu Alexandria sokaklarında öldürdü. Jared. Jared, kurtarıcıların bir parçası olarak The Walking Dead'in 7. sezonunda ortaya çıktı. Tüm kurtarıcılar arasında Jared büyük bir zorbaydı ve sadece insanları kızdırmak ve incitmek istiyordu. Negan'ın az da olsa ahlakı vardı ama Jared tam anlamıyla kötüydü. Bu karakterden nefret edilmesini bu kadar kolay yaptı. Jared savaştan sonra esir alındı. Ancak bazı kurtarıcılar sadece yaşamak ve devam etmek isterken herkese karşı düşmanca kaldı ve bir kafesteyken bile durmadı. Morgan sonunca Jared'ı bir aylakla bir salonda tuzağa düşürdü ve en nefret edilen Walking Dead karakterlerinden biri sonunda hak ettiğini aldığı için ölümü hayranlar için çok tatmin ediciydi. Nicholas.
Nicholas bir korkaktı ve The Walking Dead hayranları ondan neredeyse değersiz olduğu için nefret ediyordu. Spencer'ın sağ koluydu ama arkadaşından bile daha korkaktı. Bunun üzerine Will ve Noah'nın ölümüne de neden oldu. Her şeye rağmen Nicholas'ı bir şekilde affeden Glenn, Nicholas korku içinde kendi canına kıydığında, Glenn'i sürünün arasına düşürdüğünde neredeyse Glenn'in bir çöplükte ölmesine neden oluyordu. Nicholas herkesin hayatını zorlaştırmaktan başka bir amaca hizmet etmedi. Kolayca en nefret edilen Walking Dead karakterlerinden biriydi. Ve geldik son üçümüze. Sizce bu son üç kişi kim? Ve sizin de en nefret ettiğiniz 3 The Walking Dead karakterlerini yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda ilginç bir tartışma çıkabilir bu şekilde. Üçüncü sıramızdaki kişimiz Simon. Simon sevecen bir düşmandı ve dizinin en sevimli kötü adamlarının çoğu gibi Walking Dead hayranları ondan nefret etmeyi severdi. Kurtarıcılardaki Jared kimsenin sevmediği biriydi ve insanlar onu hor görüyordu. Negan'a gelince onu seven kadar nefret eden de çok insan vardı. Ancak iş Steven Ogg'a geldiğinde Simon'ı kötü adam rolünü mükemmel bir şekilde oynadı. Simon, Negan gibi becerikli ve kontrollü, havalı kötü adam lakabına sahip değildi. Kaba, yıpratıcı biriydi ve dar görüşlü zirvede kalma arzusuyla kendisine sorun çıkardı. Hayranlar ondan nefret ediyordu ama bundan inanılmaz derecede bir tatmin duygusu da alıyordu. Bu davranışları sonunda Simon'ın ölümüne neden oldu. İkinci kişiyi duyduğunuzda birçok Walking Dead hayranının şaşıracağına %100 eminim. Tekrar söylüyorum, lütfen yorumlarda bana kızmayın. Bu video sadece istatistiklerden aldığım bilgiler. Yani benimle bir alakası yok. Ben de aslında bu listeden çok sevdiğim karakterler var ama ne yapalım. Çoğunluk böyle düşünüyor. Beth Greene. Beth garip bir vakaydı. Uzun yıllar boyunca kolayca en nefret edilen Walking Dead karakterlerinden biriydi. Onda ilginç ya da değerli hiçbir şey yoktu ve hak ettiğinden daha fazla baş belası gibi görünüyordu. Ancak Beth hastanede öldüğünde bu Daryl'ı mahvetmişti ve hayranlar aniden onun gitmiş olmasından nefret etti. Beth hayranların nefret ettiği ama ölümünden sonra sevdiğini iddia ettiği biriydi. Ve geldik birincimize. Birinci kişiyi söylemeden önce de eğer bir Walking Dead hayranıysanız kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü burası Walking Dead Türkiye için mükemmel bir kanal. Birinci sıramızda Hilltop'un eski lideri Gregory yer alıyor. Walking Dead hayranlarının diğerlerinden daha çok nefret ettiği bir yardımcı karakter varsa o da Gregory'ydi. Hilltop'taki en büyük, en güzel evde yaşadı ve onların lideri olarak hizmet ederken halkı çok çalıştı ve ellerinden gelenin en iyisini yaptı. Rick ve grubu ortaya çıktığında hemen düşmanca davrandı. O korkak bir korkaktı ve onların Negan'a ihanet etti ve açgözlülük ve korkaklık kombinasyonu sayesinde The Walking Dead'teki en nefret edilen yardımcı karakterdir. Gregory sinsi bir arkadan bıçaklayıcıydı ve Maggie'yi öldürmeye çalışarak en nefret edilen Walking Dead karakterlerinden biri olarak statüsünü sağlamlaştırmıştı. Yaptığı her şey kendi iyiliği içindi ve Maggie onun boynundan asıp idam ettirdiğinde daha nefret edilen bir karakterin başına gelemezdi. Beth, Simon veya Eugene gibi hepsinin köşelerini destekleyen destekçileri Olan karakterlerin aksine Walking Dead fandomunda neredeyse hiç kimse Gregory'nin gitmesine üzülmedi. Eğer benim fikrimi de sorarsanız bence de mükemmel bir karakter değildi ama şunu herkes itiraf etsin ki çok güldüğümüz ve komik sahneleri olan bir karakterdi Gregory. Evet, bu videomuz buraya kadardı. Sizler bu liste hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok hesabımızda takip etmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki The Walking Dead içeriğimize kadar hepinize mükemmel günler diliyorum. Hoşça kalın.